Evet. Bugün yine ikili şey yapacağız. İkili, ikili. Yapıyoruz işte. Yapacağımızı. Hemen şöyle. Durun bir ikinci şeyimde de yapmaya çalışıyorum. Hmm. Durun bir lütfen. Bekleyin, biraz bekleteceğim. Evet, bir bir sürmüş anlaşılan da. Hı, tamam tamam başlıyorum. Evet. Başladık, şimdi kendime oy. Şimdi Antik Kawaii'ye ikili oy vereceğiz. Antik Kawaii'ye tabletten de oy veriyorum. Evet, iki de oy. <laughs> Evet, verdik oyumuzu. Hiç kimse çıkaramadı dedi. İkili oynuyorum dediğim gibi. İkisi de şu anda şu anda bakın. E, turuncu var ya karşıda. Turuncu da benim şu. Turuncu da benim karakterim. Şundan da göstereyim. Şöyle gri. Yanıma geldi hatta. Şöyle şimdi bilgisayardan göreve gidiyorum ben. Tableti bırakıyorum. Bilgisayardan görev yapacağım. Evet. Biz ikimizin bakın ikimiz de sahtekar çıkarsak aynı anda yani çok kötü bir şey olur. Yani yenemezler yani. Valla bir oyunda oynuyorum, bir ondan. Bir bundan. Ooo lan iki kişiyi öldürmüşler. İki kişiyi öldürmüşler. Biraz fazla sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama lan iki kişi nasıl öldürüyor ya? Biri var ama oraya iki şey yaptı. Oraya oy veriyorum.
Net birisi bana da iki hesabıma da oy verdi birisi. Oo, az kalsın ben çıkacaktım he. Ben, ben miyim ki? Ben değilim, ben değilim arkadaşım. Şey mesajı atayım da. Mesajdan şey yapıyor. Ay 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 reaktör bozulmuş. İki dakika bilgisayarda bekletiyorum çünkü ikisine de yetişemiyorum. Birisinin ya. Şunda da inanılmaz yavaşlar. Ya hayalet olsam keşke. Hayalet olsaydım şu an. Ben aynı anda yaptım. Neyse ya. Şuradan iki dakika turuncudan şey yapayım da. Turuncudan. Bıbın. Turuncudan bastım. Evet. Bakalım kim? Bak adamlar what falan diyor. Bakalım kim? Kim diyeceğim ben de. Şöyle kim dedim. Şundan da kim diyeyim. Neyse ben yine oraya vereyim de. Oraya. İkili oy gücü kullanıyorum. İkili oy gücü. Süper gücüm var. İkili oy. Bir basıyorum iki tane oy geliyor. Yine hiç kimse atılmadı ya. Numara nasıl bir iş yapıyor? Önde griden yapacağım. Griden basacağım. O yüzden tabletimde biraz oyalanmayacağım. Hemen evet, turuncu karakterimden, turuncu hesabımdan da arıyorum. Şundan on dört saniye kalmış. on iki saniye falan. Aha. Adam öyle bir şey yapıyor ki. Yani krize geçeyim yoksa basamayacağım. Vallahi basamıyorum. Ne, ne yapmıyorlar? Ben.
Evet bastım. Gri'den bastım. Oo lan adam inanılmaz iyi oynuyor. Vallahi kimse kimse inanılmaz iyi oynuyor. İkisi şeyden de söylüyorum. Kimse inanılmaz iyi oynuyor. Bak. Oya değilmiş. Oya değil diye anladık. Bak şu Rumos Rumos'ka oy veriyorum. Rumos gibi görünüyor. Şöyle oy verdim ikisinden de. Evet bana da geldi. Aa, Viska Fis. Viska Fis sanırım. Viska Fis mi bilmiyorum. Yani valla oyundan çıkacağız ya. Valla oyundan çıkaracağım kendimi. Öyle bir sinirliyim şu an. Bak ben size demiştim. Ben Roblox demiştim. Ben Ankara'ya demiştim ya. Onlar oymadı. Hmm, kapat. Hı-hı. Evet, şimdi asıl rengimize geldik. Daha on dakika daha oynayacağız ya. Şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ben askerim. Şöyle petim var. Pet aldım gruba katıldığım için. Ben her gruba katılıyorum. Ne görürsem ne görürsem katılıyorum valla. Ha, bakalım. Kim sahtekar? Kendi karakterim mi? Aa. Şu anda iki karakterim de sahtekar değil. Ne? Ha, bir tane sahtekarlık göstereceğim size. Şuradan gideyim. Biraz şüpheye davranacağım çünkü hayalet olmak istiyorum. Dur bir. Hayali Akif karakterimde. Dur, dur bir, bir karakterimde sorun var. Diğer karakterimde orada sorun göstermiyor. Yani çok garip. Dur bir. Yapayım. Olmuyor. Dur. Dur bir. Birbirimizi göremiyor olabiliriz şu anda. Çünkü bir fix ışık sorunu. Aha. Ne? Birini öldürdüler sana. Yok yok. Benim aklım kaçtı. Aha. Şu öldürücü. Pembe beni takip etti. Pembe beni takip etti. Herkese söylüyorum. Pembe beni takip etti. Uyarı, uyarı. Aha. Huy, huy, huy. Huy beni takip ediyor. Hı, huy takip ediyor. Hmm.
Evet, ne yapacağız? Bekliyorum yani. Ben bekleyeceğim, bir şey yapmayacağım. Aa, kimse. Hiç kimse gel. Aa, kapıyı açtı, adam girdi. <laughs> Lan bassana düğmeye. Basmıyor. Adam düğmeye basmıyor. Basmıyor. Kişiye de söylüyorum. Adam düğmeye basmıyor. Hı, adam düğmeye basmıyor. Ben basacağım. Bastım. Evet, hep beraber toplandık işte. Şimdi Elif Prensim. Bence Hui diye. Hui beni takip etti ama. Hui beni takip etti. Hui Hui. Hui beni takip etti. Ay bana ben hep bana oy veriyorlar ya. Ben hep iki karakterim. O herkes Hui'yi öğrenmiş. Na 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 na. Bakalım. Oo, çok kötü çıktı. Taklitçi değilmiş. Birisi ele geçirmiş. Şey, oyunu kontrol etmek diye bir şey, yeni bir güncelleme gelmişti. Ele geçirmiş, bir tane impostor ayarlamış. Bir tane impostor. O zaman Robux'luydu o. Birisi Robux kullanıyor. Yani birisi o Robux kullanan kişi kesin sürekli sahtekar olma şeyini kullanıyor. Sürekli o sahtekar çıkacak. Anladım. Geri tamamlayayım. Şimdi bir sarı karakterimden tekrar açıyorum. Toplantısı en iyisidir. Şöyle. Şimdi biraz sakız çiğniyorum. Sakız sesi de gelebiliyor olabilir. Özür dilerim. Şöyle çiçiçin. Da da. Evet, yanıma geldim. Pek fazla konuşamıyorum ikisinden de. Evet. Hmm. Acaba kim? Kesin şu ikisi. Biz değiliz. Bak şu ikisi. Şu ikisi arkadaşım. Şu ikisi. Vallahi şu ikisi. Vallahi billahi. Yok. Ama bu ikisinden biri. Ev prenses sana oy veriyorum. Ev prensese ikili oy gücü. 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 Umarım ev prenses çıkar. Çünkü kazanmak zorundayım şu anda. Hı. Ev prenses çıkacak. Yani tekrar olabilir.
İşte bu, işte bu. Ben yaptım, ben yaptım. Çıktan. İşte bu. Zafer. Ekip arkadaşı. Zafer. Birinci benim. Bakın şöyle tabloda göstereyim. Kaçıncıyım? Üçüncüyüm. Bakın on yedi K sunucu mürebbatı oldum. dokuz K'de en iyi sahtekar oldum. Ama şu anda sarı karakterimde yeni başladığım için sarı karakterim de yeni başladığım için hiç oynamadım. O yüzden şu anda şey yani sarı karakterimde daha önce iki, iki tane sahtekar olmuştum ama inanılmaz bir sahtekarlık yaptım ha. Hmm. Evet, başlıyoruz. Ben sahtekar çıkıyorum da ben kendi hesabımı da öldürmez sahtekar çıkıyorum. Dın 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 dın. Bakalım. Çekin karakterim. Lan şu şansa bak ya. İki karakterim de çıkmıyor. Bir türlü çık. Aa, kel bir adam var. Monkey diye. Şuraya. Büyük bir bak. Aha. Şu beyaz beni takip ediyor. Büyük bike yanından kaçayım. Bastım gitti. Bastım gitti. Bastım gitti. Şimdi Muki kamerada ikili basma gücünü kullanıyorum. Çarpı iki basma. Nete kawaii oy veriyorum. Nete kawaii. İkili oy gücü. Uuu. İkili oy gücü. <laughs> Aa, ben son iki dakika bu arada bu son şey. Bir hiç sana tekrarlarımı gösteremedim ama daha yapmayacağım. on beşte kesmeye çalışacağım. on altıya belki gidebilirim. Şöyle herkese Murat Kawaii ikili oy gücü kullandığım için oldu. Nete kawaii. Aa, kawaii değilmiş. Bir taklitçi değilmiş. Aa, şimdi beni imposter sanacaklar. Imposter sanacaklar. Imposter sanacaklar. Aa, şu yeşilli bence. Yeşilli şey. Şu yeşilden bayağı bir şüphelenme.
Yani fix ışık yaptı birisi. Yine kayboldum. Fix ışıklara gitsin birisi. Nerede? Ben arkadaşımı göremiyorum oyunda ya. Aha, lan birisini öldürmüşler. Çok kötü. Bak şu polip polip yok, Mikrobike'ın işi. Mikrobike'ın işi. Yani neyse. Hep bakın e, hep yapanlar e, şey çağıranlı oluyor normalde. Normalde çağıranlı oluyor yapanlar. O yüzden ben çağıranlı oluyorum. Hep çağıranlar çıkıyor. O polipolat. He, ay yanlış söyledim. Evet, polipolat'a üçlü oy gücü kullandı. Üçlü oy gücü. Evet, on beş dakika oldu. Şimdi mi? Evet. Birlikte burada oyunumuz bitmiş oldu. Zaten taklitçi yaptık. Zafer. Nokta sıfır nokta bir. İşte böyle bu da oyunumuzu bitirmiş olduk. Herkese bay bay. İyi günler.